Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl e, video çekebileceğinizi göstereceğim. E, ilk önce bir tane video çek. Mesela şu Koala Screen Recorder, Background Eraser ve PicsArt uygulamasını indirebilirsiniz. Ama siz başka video kaydı uygulamaları indirebilirsiniz. Ama hiç sinir bozmayan bir uygulama olan uygulama olduğu için ben bunu indirdim. Bir de başka bir tane daha var. Google Play'e e, CapCut yazdığınızda CapCut yazdığınızda böyle kendi short videolarınızı atabileceksiniz ama başkalarının short videolarını şey e, e, şey e, şablonlayabileceği bilirsiniz. E, bunları sonra nasıl YouTube'a mı göndereceksiniz? Videonuzu hani çektiniz ya, sonra videonuzu mesela şöyle mesela dur dur durdunuz. Sonra böyle böyle düzenle, paylaşım gibi tuşlar çıkacak. Pay, paylaşım yerine tıklayınca böyle uygulamalar çıkacak. Tabi YouTuber'sın, YouTuber'sınız. Ee, YouTube YouTube uygulamasına tıklıyorsunuz ve sonra e, şey böyle Google'a tıklayınca böyle e, başlık ekle falan çıkacak. Sonra sonraki yazıyoruz. Sonra en alttaki butona tıklıyoruz. Sonra birkaç süre yani bir süre içerisinde o videoyu YouTube'a gönderiyor. Ama sizin bir kanalınız olması lazım. Bu öncelikle şarttır. Anlamışsınızdır. Hadi bay bay ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.